Selamun aleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize. Şu anda büyük bir kuraklıkla karşı karşıyayız. Bugün 11 Temmuz. Görüyorsunuz. Fındık bahçesini sulama yapıyoruz. Ama büyük kurak var. Yağmur yağmazsa iş daha da büyüyecek. Ocaklar bayağı bozulmuş. Ondan sonra demeç bidonundan su alıyoruz. Getiriyoruz. Bahçeye sulamaya çalışıyoruz. Tabii taşıma suyuyla değirmen dönmez. Biz onu biliyoruz. Bakın bahçeler nasıl bozulmuş görün. Bu biraz da gübreyle alakalı. Görüyorsunuz. Cümleten kolay gelsin. Beğenin, paylaşın. Hayırlı işler.